Gene okurken uyuyakalmış. Hazreti Ali cenkleri. Ay maşallah. Rabbim yüreğine Hazreti Ali kudreti doldursun. Seni görenler Allah'ın aslanını gördüm saysın.
Ey fetih sancağını burçlara dikecek Alp. Ey gazi şehrin gözü kara yiğidi. Eren, uyan. Uyan da uyuyanlar için gayrete koyul.
Sen de kimsin? Ne ararsın burada?
Ben iki cihan serverinin müjdesiyle müjdelenmiş ordunun neferi. Ben kainatın efendisinin övdüğü Fatih'in eri. Ben şehitler kervanının Hasan'ı. Ben Ulubatlıyım.
Konstantiniye, üç hilalli sancağı, kanayla diken Ulubatlı. Benden ne istersin? Ne ararsın burada?
Emaneti ehline vermeye geldim. Trabzon burçlarına bu şanlı sancağı sen dikeceksin.
Ben nasıl yapayım?
Yüreğindeki imanla Eren.
Damarındaki kanla. Kulağına okunan ezan bugünün muştusu içindi. Fetih erleri seni bekler. Şehadet esvabı senin için dokunur. Sur dibinde can veren yiğitlerin duası arş-ı alaya yükselir. Eren, Peygamber Efendimizin sağında yerin hazır. Gölgeliklerin hazır. Yoldaşların hazır.
Hayır olsun inşallah.